Kankalar oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle 16 tane Giant öldüreceğiz arkadaşlar. Giantlarımız bunlar arkadaşlar. Görmek üzere olduğunuz gibi bunları Game Mode 0'da öldüreceğiz arkadaşlar. Bu arada demoda oynuyorum. Çünkü normal Minecraft'ta giremedim. Demoda girmeyi denedim. Aman tanrım dedim o zaman da. Neyse, şöyle Game Mode 0 alarak oyunumuza başlayalım. Ve başladık. İlk olarak şunları şöyle. Arkadaşlar bunları enişte yapayım yoksa bunları öldürmem imkansız, denedim. İlk bir tanesini öldürürken zorlandım. Bir de bunlar biraz mal arkadaşlar. Diyeyim. Bunlar mal. Şunun kafasına headshot çekeceğim. Oo! Şuna çekeceğim. Şuna headshot. Aa, tam headshot ama bu da. Anan. Sen kimsin şöyle, sen böyle bir git bakayım. Gel gel. Ama ne dene senin? Gel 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 gel. Birisi gitti. Kaldı 15. Abi bakayım, bunlar kendiliğinden gidiyor aslında. 15 tane kaldım, bir bakmam lazım. Ya abi 1 2 3 4 5 6 15 tane daha çağıracağız. 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tamam. Şöyle bir game mode 0. Tamam, bu işimizi göreceğidir. Şunları şöyle. Abi bunlar kendiliğinden niye azalıyor acaba? Neyse, sorun değil. Manyaklık yapacağım. Yapmayacağım. Yapmayacağım. Abi yürü. Ay abi bunlar çok dev ya. Korkuyorum. Gelin lan. Hı, gelsene lan. He, gelsene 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 gelsene. He, gelsene gelsene gelsene. Ne oldu lan? Gelsene, gelsene. O tek, o tek, o tek, my tek, o tek, o tek, my tek, o tek, o tek. Ah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Ah. Bir kere bile vuramadılar bana ama şimdi öleceğim, bunu biliyorum. Abi yağmur yağıyor ya. Acilen toggle downfall yapmam lazım. Bana ne lan toggle downfall'dan ha? Bana ne lan ha? Bana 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 bana. Bana ne bana? Ha bana ne bana? Ha bana ne? Bana. 16 tane Giant öldürüyoruz arkadaşlar. Oh. Abi özür dilerim. Anan. Uf, uf, uf. Anan vuramadım. Anan yine vuramadım. Ya hayvan gibi şey. Bu arada arkadaşlar 5 tane daha ekleyeceğim çünkü şu an 10 tane kestik. Anan ölüyorum. Ölme, ölme Umut. Ölme Umut. Ölme Umut. Ölmeyeceğim. Artık seni sevmeyeceğim. Ölmedim ki ne? Ölmedim ki ne? Ölmedim ki ne? Ey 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 ey. Öl. Seni de şöyle öldürmem yeterli. Anan. O E'ye basarak öldürdüm bak, hop. Yemedi. Hop. Yine yemedi. Hop. Oo attı mı lan? Canı gitti orada. Woo. Vuramadım. Neyse hadi adam gibi daldım şimdi. Adam gibi daldım dedim. Bir ok attım öldü. Neyse. 5 tane anan anan anan. Sen şimdi birincisini çağırdık. Gel gel. Daha demin sen kim artistik yapıyordun? Gel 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 gel. Kimsin lan sen? Ha, tamam. 12 tane, 3 tane daha çağıracağız. Anam. Şöyle. Tamam. 2 tane daha. Ananın nikah. 2 dakika bekler insan. Mal. Gelemez ki. Gelemez ki. Mal ki. Mal ki. Son 2 tane kaldı, bunu öldürürsek. Tabi öldüreceğim. Ananın. Gelirken 2 dakika beklesen bir kere vurmasan olmuyor zaten değil mi? Mal.
Aha öldüm. Şu enchli Golden Apple'da can nasıl şey oluyor, yenileniyor ya. Gel bana vur bak, göstereyim size arkadaşlar. Vursana. Mal vur vur. Salak. Tam vurmazsan ben vururum. Mala bak. Son bir. Bunu güzel öldürmek istiyorum. Aa geliyor. La, vallahi geliyor. Bunu nasıl öldüreceğim söyleyeyim size. Sona kalan Giant'ı şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. 2, 3, 4. Görmek üzere olduğunuz gibi anında öyle. Gelsene gelsene. Zaten yavaşsın da ben sana neden yavaşlık iksiri atıyorum hala bilmiyorum. Wow. Ne ne ne. Seni elimle yok. Seni neyle Seni baltayla öldüreceğim. Buradaki zırhları hiçbirisini almayacağım. Oo, sana sinir oldum adamım. Sana sinir oldum. Öldürdük. Dur şurada hemen kıyafetlerimizi giyelim. Hoppala. Neyse şöyle şöyle. Şöyle yapalım. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok değişik şeyler öldürmemi istiyorsanız, mesela Ender Dragon gibi değişik böyle yaratıklar öldürmemi istiyorsanız, mesela 100 zombiye karşı ben öyle şeyler istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Neyse kısa keseyim. Aa, kendimi göremedim. Neyse. Bu videoda bu kadardı. Videoya ben size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ah. Neyse. Bak adam gibi bitiriyorum bak. Adam gibi bak. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu ben siz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.